Söyletme bana derdimi. Söylersem sana derdimi, yer senin derdini. Arnavut atasözüdür. Bak dikkat et. Zahmet çekmezsen bu dünyada Allah'ın rahmetini bulamazsın. Zahmet çekeceksin. Mektubattan kısa bir mektup vardı. Şimdi buna girersem 20-30 dakika gider. Siz de hanımlardan fırça yersiniz. Buna gönlüm razı gelmez. Sonra haftaya sizi buraya salmazlar. Evlerin kontrolü artık kadınlara geçti. Ben biliyorum. Bana yutturamazsınız kardeşler. Ben biliyorum evlerin kontrolü şu anlarda kadınlarda. Öyle ben taş fırın erkeğim falan muhabbeti bana yemez. Bu gözleri görüyorsunuz. Bak Arnavut gözleridir bunlar. Ben biliyorum. Olayın içindeyim. Dışarıda dağ başında evliyalık yapmıyorum. Sizin içinizde bir derviş kardeşinizim. Ben de aynı dertten muzdarip oldum işte evde. <laughs> Demişler ki sen nereden biliyorsun? Aynı dert bende de var kardeşim demiş ya. Ay, adamın bir tanesi gitti Hazreti Ömer'e. Allah ondan razı olsun. Hanımını şikayet edecek halifeye. Karısıyla devamlı her gün kavga yapıyor. Evin kapısına bir geldi, tam kapıyı tıklayacak. Karısı Hazreti Ömer Efendimiz'e bir bağırıyor. Bütün sokak duyuyor bağırmasını. Hazreti Ömer ağzını açmıyor. O kadar dirayetli, o kadar heybetli bir adam. Bir höst dese kadın korkar zaten. Ama susuyor, ağzını açmıyor. Çünkü Muhammed Aleyhisselam'dan işitmiş ki kadınlarınızı dövenler sizin hayırlarınız olamaz. Hayırlı olmazsa bir adam ne olur? Hayırsız iki tane vardır. Ya hayırlısın ya hayırsızsın. Hanımına fiske atıyorsan hayırsızsın. Hanımına dokunmuyorsan hayırlısın. Şimdi Hazreti Ömer gibi bir zat hangisi olmak ister? Hayırlı. O yüzden karısı boyuna konuşuyor. Şimdi ben de bir şeyler söylersem kavga çıkacak. Dayanamayacağım, fiske falan vurursam da hayırsız olacağım. Muhammed Aleyhisselam'a yakın olamam. Deyince susuyor. Adam bir duyduk, kadın boyuna bağırıyor bağırıyor halifemize. Halifeden çıt yok. Ya bunun derdi benden betermiş diyor. Bütün mahalle bunları dinliyor ya. Halife bu adam diyor, halife. Allah onlardan razı olsun. Evine dönüyor. Söyletme bana derdini. Arnavut atasözünü unutmayın. Söyletme bana derdini. Söyletme bana derdimi. Söylersem sana derdimi, yer senin derdini. Arnavut atasözüdür. Bak dikkat et. Bir de Amerikan atasözü söyleyeyim. No pain, no gain. Acı yoksa, <laughs> acı yoksa kazanç da yok kardeşler. Acı yoksa kazanç da yok. Sen şimdi bu okuduğum iki tane ayet-i kerimeden dolayı nefsine acı vermezsen, nefsini tezkiye etmezsen kazancı anca rüyanda görürsün. Yok namaz kılmak bana ağır geliyor. Yok sohbete gitmek bana ağır geliyor. Çok zorlanıyorum. Acı yoksa kazanç da yok kardeşim. Arnavutların atasözüyle bunu biraz daha şekillendireceğim. Çekmeden zahmet, yağmaz rahmet. Bak yumuşak G değil. Sakın orijinalliğimizi bozmayın. Çekmeden zahmet yağmaz değil, yağmaz. Böyle söyleyeceksin ki daha tesirli olsun. Daha orijinal olsun. Zahmet çekmezsen bu dünyada Allah'ın rahmetini bulamazsın. Zahmet çekeceksin ve Allah sana rahmetini akın akın gönderecek. Bütün dünyaya İslam'ın işaretlerini senin ellerinde ulaştıracak. İstemez misin kardeşim ya? Sahabilere verdi. Osmanlı'ya verdi. Senin deden Osmanlı. Bütün dünyaya İslam'ın işaretlerini gönderdi. Dünyanın her tarafından bana mesajlar geliyor Müslüman kardeşlerimden. Türkçeyi bilenler ya da altyazılı videolarımı seyredenler bana mesaj gönderiyorlar. Burada Osmanlı'nın yaptığı cami var. Burada Osmanlı'nın yaptığı medrese var. Burada Osmanlı'nın yaptığı çeşme var. Her taraftan bana bizim dedelerimizin işaretlerini gönderiyorlar. Ben de ne diyorum? Resim çekip bana atar mısın? Gururlanayım. Bizim de bir egomuz var yani. Arada gururlanmak istiyoruz. Dedem ne yapmış görmek istiyorum ya. Allah senin dedelerine bunu nasip etti. Sen niye talep etmiyorsun? Dedeme verdiyse bana da verir. Ben de aynı kalitede Müslüman olursam Allah bana da yardım eder. Ben de dünyanın her tarafında söz sahibi olabilirim. Bu Allah için çok kolaydır.